Allah kahretsin.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Oh, iyi misin? Bir şey söyle.
İyiyim, sadece bir sıyrık, iyiyim.
Ece sen iyi misin?
Ben iyiyim. Ben de sorun yok. Civan, hastaneye gidebilir miyiz?
Hayır hayır, hastaneye gerek yok. Hastaneye gerek yok. Bu zaten sadece bir sıyrık. Ben evde pansuman yaparım. Siz beni eve bırakın lütfen.
Civan Bey hastaneye gidip vuruldu dersek adli takip, soruşturma falan.
İyi tamam. Kahretsin. Kahretsin.
Civan Bey, kimdi o adamlar?
Ne bileyim ben ya kimdi? Nereden bilebilirim yani? Benim gibi başarılı insanların düşmanları olur böyle. Asıl sen orada ne arıyordun Onur? Onu söyle bana.
Hilal orada olduğunuzu söyledi. Ben de geleyim belki aramızdaki buzları eritiriz dedim. Hepsi iyi ki de gelmişim zaten.
Evet, iyi ki de gelmişsin gerçekten. Tam zamanında geldin. Ece, ne yapıyorsun? Bana mı gelirsin? Eve mi bırakalım seni? Nasıl yapalım?
Yok, ben zaten eve gidecektim. Eve gitmek istiyorum hala. Hele böyle bir geceden sonra biraz yürüyüp kendi kendime bir nefes almaya ihtiyacım var. İleride bir yerde inerim ben.
Haklısın. Özür dilerim böyle bir gece için gerçekten. Kusura bakma lütfen. O zaman önce Ece'yi bırakıyoruz. Sonra Onur'u bırakırız eve.
Hı hı.
Of.
Niye durdun ya? Devam etsene.
Şef mesaj attı, gelmeyin diyor. Emir Büyüker'den.
Saçmalama, adam belki şu an orada can çekişiyor. Burada bekleyecek miyiz? Yürü hadi.
İyi olmasa söylerdi Melek. Gelmeyin dedi, gitmeyeceğiz.
Ya senin şöyle bir şeyleri bu kadar düz anlayışın beni çıldırtacak bazen.
Çapraşık bir durum mu var Melek? Emir komuta. Bu kadar basit. Al su iç. Hararet yaptı.
Seni yalnız bırakacağımı düşünmedin herhalde.
Efendim Melek.
Tamam, emin misin? Ben yapabilirdim Peki şefim, iyi geceler. Şefim şu adamları, arabayı kiralayanları araştırın diyor.
Heh, Melih Bey arıyor.
Ali, iyi mi? Şef iyi mi? Cevap verin, iyi mi ya?
Oğlum iyi dedik ya, sussana. Arayıp durma.
Orada değilim ya, aklımı kaçıracağım ya. Ben tıkıldım kaldım buraya. Ben ne zaman çıkacağım buradan?
Kendin ettin, kendin buldun.
Bu surat ne?
Hı? Bir şey yok. İyiymiş. Küçük bir sıyrık dedi. Hastaneye gitmemiş. Firuz Başkan duymasın diye dedi. Pansumanı da Ece yapacakmış.
Adamın durumu ağır olsaydı daha mı iyi olacaktı? Derdin ne senin Melek?
Derdim Ece. Benim derdim Ece. Siz Allah'ın hırsızını nasıl bu kadar çabuk benimsediniz? Bağrınıza bastınız. Benim aklım almıyor ya. Şefim onun yüzünden ölüyordu bu gece, ölüyordu.
Ama ölmedi. Dokuz canlı o nelerden kurtuldu. Ece de iyi kız. Değil mi Ali?
Yani Ece'nin eli dikiş tutar gibi duruyor. Sen de gerilme o kadar artık. Rahatta kal. Hadi kapattım. Gerilme.
Gerileceğim.
Geril.
Gerekli olan bütün malzemeleri getirdim. Hepsi burada. Sen iyi misin ha? Bir şey istiyor musun? Bir su getireyim sana önce ha?
İyiyim iyiyim, gerek yok. Hadi şunu dikelim artık.
Ellerim temiz. Al bunu.
Bu ne için?
Isıracaksın işte, canın yanarsa.
Ece, Birinci Dünya Savaşı'nda değiliz biliyorsun değil mi? Oldu olacak dağla istersen yarayı. Şurada uyuşturucu sprey var, sıksan yeter.
Önce bir havaya sıkayım da çalışıyor mu? Hiç acıtmıyor tamam. Acıyor mu?
Hayır.
İyi misin?
Ben iyiyim. Ece benim canım acımıyor da senin canın acıyor mu? <laughs> Niye öyle yapıyorsun? İyiyim ben, hadi. Hadi başlayalım, bitsin artık, hadi.
Tamam başlıyorum, başlayacağım. Bir şeker falan getireyim mi? Dilin altında dursun. İstersen ayran da yaparım hemen tansiyon düşerse.
Teşekkür ederim, ihtiyacım yok.
Uf.
Çok güzel, çek şimdi onu. Tamam.
Oo, çok acıyor. Tamam bakma bana, yapacağım. Acıyor mu?
Ece. Ece benim canım acımıyor. Gerçekten. İstersen ben devam edebilirim.
Hayır hayır tamam bitireceğim ben.
Gerçekten.
Tamam sen kendini sık. Acıyorsa söyle.
Tamam, acımıyor gerçekten.
İyi misin? Çok sıkı olmadı değil mi?
İyiyim.
Ah! Ne oluyor? Ne oldun?
<laughs> İyiyim, iyiyim.
Ya!
Seni böyle panik pek sık göremiyoruz. Bir hoşuma gitti.
Deyim ben böyle gamsız falan mı görünüyorum?
Niye değil misin?
Yani gamsız görünürsen yaraların görünmez ve kimse canını yakamaz.
Ancak yaralarının iyileşmesini istiyorsan onu birine göstermen ve pansuman yapılmasına izin vermen gerekiyor. Değil mi? Tişörtümü değiştirmeme yardımcı olur musun? Çünkü bunun her tarafı kan olmuş.
Olur, sana zaten temiz tişört getirmiştim. Dur dur, yavaş hareket et. Önemli olan dikişler patlamasın. Tamam.
Teşekkür ederim.
Olur.
Hı.
Asıl ben teşekkür ederim sana. Yani düzgünce teşekkür etme fırsatım olmadı. Benim için yaptığın şey... Yani hayatımda kimse böyle bir şey yapmamış benim için. Düşünmeden ölüme atlamam. Ben alışık değilim pek böyle kahramanlıklara.
Asıl benim senden özür dilemem gerekiyor. Sen bu akşam orada benim yüzümden bulunuyordun. Seni tehlikeye atmamalıydım. O yüzden çok özür dilerim. Ne oldu?
Aslında bir şey söyleyecektim ama neyse vazgeçtim. Sen şimdi şımarırsın.
Ben ve şımarıklık. Dene bence, değişik olabilir.
Ben kendimi senin yanında hiç tehlikede hissetmiyorum.
Herhalde.
<laughs>
Bu arada Hilal her an gelebilir. Abisi anlatmıştır olan biteni.
Etraf toplayayım, giderim.
Ben de sana yardım edeyim tabii.
Bilmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Onur, sen otur ve yaranın tadını çıkart.
Abicim?
Hilal sen daha uyumadın mı?
Yok, merak ettim nasıl geçti Ece ile anlatsana.
Kadir bizi yalnız bırakır mısın?
O kadar mı kötü geçti? Ne oldu? Abi bir saniye, bir şey olmuş, ne oldu?
Hilal şuraya gel otur. Otur karşıma geç. Geç otur şuraya.
Abi beni korkutma.
Tamam lütfen bir sakin ol. Her şeyi anlatacağım. Beni çok iyi dinle, tamam? O hadsiz Hazar beni korkutmak için adamlarını göndermiş. Korkmadım tabii. Ama Ece ile bana ateş açtılar.
Ne? Abi sen ne diyorsun?
Hilal.
Bir şey oldu mu? Ece'ye bir şey oldu mu?
Hilal bir sakin ol, hayır. Ben de iyiyim. Ece de çok iyi çok şükür. İkimize de hiçbir şey olmadı. Ama Ece'nin önüne atlarken Onur vuruldu.
Onur mu?
Hı hı.
Benim Onur mu?
Aha.
Bir şey oldu mu Onur'a?
Tamam. Merak etme. Sadece küçük bir sıyrık o kadar.
Ben şu an hiçbir şey anlamıyorum. Onur nasıl vurulur? Onur'un orada ne işi vardı?
Aha işte zaten soru da bu. Evet. Onur'un orada ne işi vardı? Bu birinci soru. İkincisi de şu. Senin evlenmeyi düşündüğün adam 2 gün önce tanıştığı bir kadının önüne neden kendini attı? Bu işte bir bit yeniği var diyorum, güvenmiyorum diyorum ama sakalım yeterince uzun değil galiba, kimse beni dinlemiyor.
Çalışacaktı sabaha kadar. Ayrıca evet, neden Ece'nin önüne atladı? Nerede Onur şimdi?
Eve geçti. Hilal çok dikkat et kendine. Hilal.
Merak etme abi.
Gir.
Civan Bey, evin çevresini kontrol ettik. Merak etmeyin, şüpheli bir durum yok.
Buraya gel.
Hayatımı kurtardın benim hayatımı.
Öyle oldu değil mi?
Koçsun sen. Koçsun sen, koç. Ama ben adamdan anlarım biliyor musun? Kime güvenilir, kime güvenilmez bir bakışta anlarım.
Anlarsınız tabii.
Bu yüzden zamanında o beceriksizdir, aptaldır diyenleri de kulaklarımı tıkamıştım zaten. Hemen gevşeme lan. Çok işin var, çok.
Mutlaka.
Asıl soru şu. O adamlar benim bu gece orada olacağımı nereden öğrendiler, nasıl öğrendiler? Yoksa bizi mi dinliyorlar bu evde? Yoksa kamera falan mı koydular etrafa ha? Kadir, yarın bir ekip getiriyorsun buraya. Evi baştan aşağı aratıyorsun, didik didik ediyorsun, santim santim. Kesin kamera koydular bu eve. Kesin bizi gözlüyorlar, kesin bizi dinliyorlar. Kesin. Hilal, ben de seni arıyordum ya. Ne oldu bakayım dün gece anlat. Oo, sen uyumadın mı?
Uyumuş gibi mi gözüküyorum? Uyuyamadım. Abi yani. Dün gece gittim Onur'a. Yani bir şeyler zırvaladı ama bana hiç inandırıcı gelmedi. Ben dururken Ece'den hoşlanması mümkün değil. Ama hep bir gizem var, hep bir şeyler çözemiyorum abi.
E ayrıl bu çocuktan.
Abi sen de taktın ayrıl ayrıl diye, mevzu ayrılmak değil.
Pardon, ben mi taktım bu çocuğa? Allah Allah, diğerlerinden 3 günde ayrılırdın. Asıl sen taktın bence Onur'a.
Bu diğerleri gibi değil. Hem iyi kalpli, hem zeki, hem yakışıklı, hem karizma.
Yani şu Onur güzellemesini bir kes. Tamam. Kızım bu dediğin her şey etiket, etiket. Sen marka mı satın alıyorsun, sevgili mi seçiyorsun belli değil.
Ama bütün arkadaşlarım, herkes bizi çok yakıştırıyor birbirimize.
Tamam tamam kes. Ben anladım senin derdini. Sen aynen bildiğin gibi devam et ama ondan sonra gelip sakın benim omzumda ağlama, tamam?
Abi, bu pazar bizim başımıza bela olmayacak değil mi?
Ha. Yani Hilal nereden konuyu döndürdün, dolaştırdın, gene Hazar'a getirdin hiç bilmiyorum. Ama Hazar konusu benim konum, tamam? Sen kendi derdine bak abiciğim.
Abi.
Hadi, hadi, hadi.
Lütfen gece bir şeye ihtiyacın olursa ara, hemen gelirim.
Teşekkür ederim.
Ya böyle gitmek gerçekten hiç içime sinmiyor.
Kalsana.
Ha?
Kal.
Kalayım.
Yani bence kal. Yani daha önce kaldın zaten. Hilal gelse de zaten hemen yollarım biliyorsun.
Değil mi yani? Evet kalayım.
Bir dakika. Gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Aşkım çok korktum ya.
Korkma korkma, gayet iyiyim. Küçük bir sıyrık sadece.
Emin misin?
Hı hı.
İyi misin?
Çok iyiyim. Yani turp gibiyim, belli değil mi? <laughs>
Belli. Gerçekten çok korktum. Aşkım. Ama ben gerçekten anlamadım yani. Ne oldu? Sen orada ne yapıyordun? Yani anlayamadım. Hani sen bütün gece çalışacaktın?
Aşkım çalışacaktım da çok sıkıldım evde. Bir de biraz böyle ilhama ihtiyacım oldu. Dedim çıkayım bir havalayayım, sonra aklıma geldi abin. Restoranda yemekteler ya, yani ben sonuçta şu an hiçbir fırsatı kaçırmıyorum abinle ara yapmak için. Dedim gideyim, iyi ki de gitmişim. Tam zamanında gitmişim hem de.
Evet, yoksa Ece Hanım vurulacakmış, öyle duydum. Aşkım Ece'nin önüne atlaman da ne bileyim.
Yani Kadir abinin önüne atladı. O sırada Ece açıktaydı. Yani ben de Ece'yi koruyayım dedim. Ne var bunda?
Ay ben şimdi böyle yapınca kıskanmış gibi oldum. Hiç öyle bir şey yok.
Yok yok, ben asla öyle anlamadım zaten.
Herhalde o benim dünyada kıskanacağım en son kişidir.
Yıldızımız barışmadı onunla, evet haklısın.
Hiç ondan değil. Senin klasmanında bir kız değil o. Tamamen bu sebepten.
Aşkım, en yakın arkadaşın hakkında konuşuyoruz biliyorsun değil mi?
Ya evet öyle de. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben biraz da acıdığımdan onun arkadaşım. Çok yalnız bir kız o. Yani ne ailesi ne arkadaşı. Biz Londra'da aylarca takıldık. Kimsesi yok. Ayrıca zavallı, görgüsüz. Yani senin benim gibi eğitim almış biri değil o. Çok belli.
Hilal, insan doğduğu aileyi ve hayatta onu nelerin beklediğini seçemiyor gelmeden önce. Bence bu akşam yeteri kadar Ece'den konuştuk, ne dersin?
Bence de öyle. Aşkım sen madem iyisin, biz bu geceyi beraber geçirelim mi? Hadi gel.
Hilal ya.
O kadar ağrı kesici verdiler ki gözlerim kapanıyor.
Ha git diyorsun yani.
Yok hayır, yani ben sadece sevgilimin ne kadar anlayışlı bir insan olduğumu bildiğimi sana hatırlatıyorum.
İyi tamam, öyle olsun. İyi geceler.
Ece, bak sakın onun dediklerini takma, tamam mı?
Hı. Saçmalama, ben 5 yaşında mıyım sence? Yani ama ben bugün çok yoruldum. Sen de kötü bir gün geçirdin. Bence yalnız kalsan daha iyi olacak. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, hemen gelirim. Hilal de her an geri gelebilir çünkü ayarı bozulmuş onun. Ayarı kaçmış belli.
Sen nasıl rahat edersin?
Onur!
Wow! Golf sopası mı?
İyi misin?
Güzel tercih. Bak bunu da beni aklayabilirdin. Bu nereden çıktı ya?
Sen ne yapıyorsun? Sen benim kapımı mı tamir ettin?
Aha. Sana kalsa bir sene daha dururdu öyle.
Ya iyiydi aslında öyle. Havadar havadar esiyordu.
İnsana bir vantilatör alırız. Olur mu? Bir daha kimse kapını kıramaz. Merak etme.
Yani keşke böyle bir şey yapmasaydım. Dün gece vuruldum.
Bir sıyrık sadece gördün, bir şey yok. Sen neden üstünü değiştirmedin? İyi misin?
Uyuyakalmışım ben öyle. Ben o zaman...
Hadi.
Onur, DNA sonuçları çıktı mı? Ya da ne zaman çıkar?
Yarın çıkar.
24 saat daha sabret diyorsun yani.
Son. Bir şey soracağım. Elif kardeşin çıkmazsa ne yapacaksın?
Kardeşimi aramaya devam edeceğim. Onu bulana kadar. Ama Elif benim kardeşim. Hissediyorum.
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Aha, evet aynen.
Yapar mıyım öyle bir şey?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.